Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Nissan Silvia S14 moduyla sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca modu web sitemize giderek indirebilirsiniz. Açıklamaya linki bırakacağım. Ayrıca drift haritasındayız bugün. Haritayı soranlar çok oluyordu. Onlar için bu haritayı da paylaşıyorum arkadaşlar. Aracımız böyle. Farımız, stopumuz, her şeyimiz aktif. İçi de var. Kaliteli göstergesi falan var. İçinde göstereceğim. Haritamız bu şekilde arkadaşlar. Haritayı nasıl kurulur onu da video içerisinde anlatacağım kısaca. Şöyle aracımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Siz de indirdiğinizde böyle gelecektir. İçeriden süreceğiniz zaman direksiyon solda gelecektir. Driver post ile sağ tarafa almanız gerekecek. Yani aracımız sağdan direksiyon. Şöyle aracımızın dışına geçelim. Şöyle çalıştıralım bir. Aracımız böyle arkadaşlar. Tam bir drift aracı yaptım. Ayarları da ona göre ayarladım. Siz de indirip bütün ayarlara sahip olabilirsiniz. Onun haricinde zaten haritayı da soranlar için paylaştım. Çok soran oluyordu. Diğer haritaları da beğeni durumuna göre, isteğinize göre paylaşacağım. Şöyle dörtlümüzü yakalım. Ufak bir yanlayacağız. Hem sohbet muhabbet tarzında hem konu anlatacaklarım var. Şöyle ufaktan başlayalım drift yapmamıza. Şunu çok soruyorlar, drift nasıl yapılır? Ayarı daha öncesinde anlatmıştım. Biraz da elinizin yatkın olması gerekiyor. Onun haricinde fazla bir şeyi yok yani. Oldukça basit. Biraz alışmanız gerekiyor. Ya bu haritada özellikle biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü bir tık yolları dar. Biraz daha geniş haritalarda oynarsanız daha rahat alışırsınız. Bir de ilk başlarda fazla açı vermemeye çalışın. Çünkü fazla açı verdiğiniz zaman aracı kontrolü sizden çıkabiliyor. Ufaktan verdiğiniz zaman gayet keyifli olacaktır. Şöyle lastik izleri kapalıydı. Hemen şöyle açalım. Fotoğraf genelde çektiğim için lastik izlerini kapatıyorum. Araç yapımcısı da yabancılara ait arkadaşlar. Bana ait değil, bazen karışıklık olabiliyor. Aracın plakası da oyundan değişiyor. Genelde zaten yabancılar bu şekilde yapıyor. Plakasını da oyundan değişiyor. Fare stopu, frenler, geri lambası hepsi aktif. İçeriden sürmek zaten ben pek sevmiyorum. Bir de bu sağdan direksiyon olunca bir tık zorlaşıyor. O yüzden genelde dıştan oynayacağım. Grafik modu falan hepsi kapalı. Bu aralar FPS sıkıntısı yaşıyorum. Bilgisayarda birkaç sorunum var.
O yüzden görüntü bir tık karanlık, bir tık kötü olabilir. Haritayı da kurulumunu biraz ilerleyen dakikalarda göstereceğim. İndirip layout kısmına attığınız zaman dosyasına oyunda nerede bulacağınızı göstereceğim onu da. Aracı çarptık. Böyle bir yenileyelim aracı. Hem lastiklerimiz de ısınmıştı. Onları da yenilemiş olduk. Şöyle çarpana kadar devam edeceğim. Bakalım ne kadar devam edebileceğiz çarpmadan. Biraz dikkatli oynadığım zaman çarpmıyorum genelde ama biraz risk aldığım zaman biraz bazen açıyı fazla kaçırabiliyoruz. Bir de yolu ezberlemek gerekiyor. Çok büyük bir harita değil zaten. Kolaylıkla alışabilirsiniz. Diğer haritaları da paylaşacağım. Elimde bir sürü böyle harita modları var. Şehir modları falan, otobanlar var. Onları da paylaşacağım arkadaşlar. Çok isteyen oluyordu. Tabii ki izlenme, beğeni sayısına göre paylaşacağım onları da. Yine web sitemizden indirebilirsiniz harita modlarını da. Genelde şöyle ikinci viteste yanlıyorum. O tweak ayarı çok da önemli değil ama çok güçlü de çok da güçsüz de olmasın. Orta ayarda tweak ayarı kullanabilirsiniz. Ben zaten bu tweak ayarını da bu şekilde paylaşacağım. Bazen şöyle viteste düşürmek gerekebiliyor. Zaten gazı köklediğin zaman direkt arkası geliyor aracın. O yüzden yani drift yapmak kolay. Araca güzel bir egzoz sesi bulamadım. Rastgele bir tane seçtim. Şöyle devam edebiliriz. Böyle arkadaşlar yarışı bitir deyip piste geldiğiniz zaman şu sağ taraftaki haritayı seçiyorsunuz. Şunu seçtikten sonra şuradaki X'e tıklayıp zaten haritanın ismi şurada yazacaktır sizde de. Buradan haritayı seçip şunu kapalı öğleden sonra yaparsanız havayı yolda çizgiler oluşmaz. Onu da söylemiş olalım. Şöyle biraz da içeriden sürelim. Ardından da videoyu kapatırız. İçeriden sürmek zor arkadaşlar. Hele ki sağdan direksiyon olunca fazla açı vermeden yavaş yavaş biraz içeriden de sürmeye alışalım. Bir de içeriden sürdüğümüz zaman yani drift yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz anlaşılması bir tık zor oluyor arkadaşlar. O yüzden ben dışarıda oynamayı daha çok seviyorum. Yine istediğiniz araç modları varsa arkadaşlar böyle çekip paylaşabilirim. Bu modda yine dediğim gibi yabancılara aitti.
Böyle dikkatlice içeriden birkaç tur dönersek iyi olacak. Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Burası biraz keskin. Arkayı çarptık. Dediğim gibi içeriden sürmek pek bana göre değil arkadaşlar. Şöyle aracı sizlere tekrardan göstereyim. Haritayı da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde haritamız var. Güzel drift haritası. Keyif veren bir harita diyebiliriz. Diğer haritaları da biliyorsunuz birkaç tanesi. Onları da paylaşacağım. Şu araca bir yaklaşabilirsek. Aracımız da bu şekilde arkadaşlar. Arkası gerçekten çok hoş, kaliteli bir araç. Jant olarak da bunları tavsiye ediyorum sizlere de. Yani en yakışan, en uyumlu olan bu. Çünkü büyük bir jant gerekiyor araca. Her jantı takamıyorsunuz. Küçük kalıyor bazı jantlar. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.